Arkadaşlar Asgar bağımlılık yaptı. Kurtulamıyorum Asgar'dan. <laughs> Muayeneye götürdüm. Her şey çok güzeldi biliyorsunuz. 3. bölümündeyiz. Ama muayenede bu dörtlü flaşör tuşundan kaldık. Tıkır tıkır çalışan şey muayenede bozuldu. Ne yaptı bilmiyorum. Kemerde de takıldı ama kemeri ben hallettim ama o zamana kadar çıktı. Şimdi hemen paldır küldür 80 kilometre öteden geldim. Tuşumuzu da buldu. O nedenle şu işi bir halledelim. Hemen Orhan Usta'ya gidiyoruz. Alt temizlik, çıtalar, mıtalar, ince detaylara giriyoruz arkadaşlar.
İnce detaylılar.
Mesela <clears throat> sinyal veriyordum. Ya da mesela sileceğe çalışıyorum, bu dörtlü yanmaya başlıyordu falan yani.
Hı hı.
Öyle şeyler yapıyordu. İyi neyse. Ben korktum ya. Bir de deri falan dikkat ediyorsun.
Tabii.
Tabii ki de. Helal. Aa iyi. Harika abi. Evet, tutmuyor. Dedi ki çıt edecek o dedi. <laughs> Çıt edecek dedi. Gördüğünüz gibi tutmuyor arkadaşlar maalesef. İlk kez hayatımda muayeneden kaldım. Bu da 750 ile oldu. Cadillac'ta olmamıştı. Süper. Harika. Esenyurt'a geldim bu sefer de. Kavaklı'ya gitmiştim. Şu 4527 benim bir numaralı dayı. Vay be ne gündü arkadaşlar ya. Sabahın körüne aldım randevuyu, gittim ama sürpriz, hem düğmeden hem de sağ kemerden ya tıkır tıkır çalışan şeyler gitti, bozuldu. İkisi de. Şunda bir sıkıntı vardı dediğim gibi. Serhat'la da konuştuk. Yani böyle problem yaratabiliyordu. İşte dörtlüleri yakıyordu, işte silecek çalışına falan bir yamukluk vardı arabayı açtığımız, kapattığımızda ama şimdi çözüldü. Geçtik arkadaşlar. Tık diye geçtik. Bu arada şöyle de bir şey söyleyeyim size. Ben bugüne kadar hiçbir şekilde muayeneden kalmamıştım. Bu bir ilk oldu. Şunu da gördüm. Muayeneden kalmadığım için ihtiyacım da olmamıştı. Şimdi eğer muayeneden kalırsanız ve aynı gün tamiratınızı yapıp randevu alırsanız hemen arkadaşlar gittiğiniz yerde öncelik tanıyorlar. Yani bana açılan ekranda işte istasyonlarda istediğim saatte müsaitlik vardı önümde. O nedenle öyle de bir güzel bir şey, bilmiyorum. Normal ikinci güne kalsa öyle bir şey olur muydu ama en azından aynı günde öyle bir şey çıktı karşıma ve tıkır tıkır yaptım. Esenyurt çok berbattı yani, bir daha gitmem kesinlikle Esenyurt'taki istasyona, böyle tıklım tıklım doluydu. Neyse hallettik. Şimdi Orhan Usta'ya gidiyorum. Orhan Usta aracı pırıl pırıl yapacak, altını üstüne de girer. Bir de şöyle bir şey, BMW logolarını değiştireceğim. Kapı altındaki fitilleri değiştireceğim. Ah bir de şu içindeki fitiller olsaydı arkadaşlar, içindeki kapı içi fitilleri, onlar maalesef yetişmedi bu videolara. Orhan Usta'ya geldik. Sebat Oto Kuaför. Nasıl gidiyor?
İyi abi, sen arabayı kontrole çağırdım.
Ya gıcır gıcır yaptık şimdi.
Değiştirdiğini duyunca gel dedim, ondan sonra bir bakımını yapalım.
Evet. Eyvallah, eksik olma.
Hem bir gözlemleyelim yaptığımız işi diye.
Aynen. Ne kadar oldu? 2,5 yıl oldu mu?
Olmuştur.
Değil mi?
Bakarız videodan.
Aynen. Şimdi arkadaşlar biz ne yapmıştık burada? Çok ciddi bir pas dönüşümü ve mumlama yapmıştık. Orhan Usta böyle dantel gibi işlemişti arabayı altını. Ve şimdi şu anda bakıyoruz. O herhangi bir pas var mı? Herhangi bir sıkıntı oluşmuş mu? Ufak tefek ben vurmuşum kasislerde falan anladığım kadarıyla. Ama pas tarafında ben hiçbir şey görmüyorum. Araba olduğu gibi pırıl pırıl kalmış. Çok yolda yapmadık ama bu arada şuraya takılmayın tabii ki de. Burayı ben özellikle yaptırtmadım. Pişmanım, kumlayalım diye. Şimdi vakit yok, sonra bir zaman inşallah. Komple egzozu bir kumlayıp ona göre boyamasını yapacağız. Ama aracın herhangi bir paslanma vesaire belirtisi yok. Yani çok iyi korumuş. Eline sağlık.
2022 Ağustos.
2022 Ağustos. Yani 3,5 yıl olmuş abi. Bak 2,5 <laughs> zaman çabuk geçiyor.
Evet.
Tekerlekleri sökmemize de gerek yok. Çünkü biz zaten Askar'da her şeyi yaptık. Yepyeni oldu. Evet arkadaşlar, tamamını söktük. Buradan başlıyoruz bakın temizliğe. Acayip silikonlamışlar. Bayağı uğraştırdı bizi. Ufak tefek zedelenmeler de oldu ama bu parçanın ana amacı buranın şu kapı bağlantısıyla alt marşpiyeli hem böyle görsel olarak hem de işte su yalıtımı olarak birazcık yalıtması kapı altına gördüğüm kadarıyla. Ama en çok da buradan paslanıyor bu arabalar. E34, 32 ve 30. Şimdi silikonlu hali de böyleydi. Tabii neden silikonlamışlar? Eski parçalar tabii gevşek kalmış, deforme olmuş. Ondan dolayı böyle silikon yapmışlar. Ama biz şimdi sıfır malzemeyi yerleştirdiğimiz için orayı tertemiz yapıp o kısmı böyle güzel bir şekilde oturtmamız gerekiyor. Parça kodları da böyle bakın. 007 ile bitiyor. Herhalde önün ya da arkanın. Bu 43 ile bitiyor. 44 ile bitiyor. İşte sağlı sollu diye düşünebilirsiniz. Bu da 8 ile bitiyor. Şimdi buralarda ileride bir sıkıntı olmaması için bakın mum sıktık değil mi? Aracın altına sıktığımız şey aslında.
Bu şeffaf.
Evet, bu tarafa da mum sıkıyoruz. Evet, malzemeyi takıyoruz şimdi. Evet. O ince bir parça arkadaşlar. Tuttuğu yer tabii. Orayı hafif şekillendirebiliyoruz. Ya sonuçta bu araç boyandı. Hayatı boyunca başına bazı şeyler geldi. Her şey öyle fabrikadan çıktığı gibi oturmuyor illaki. Olmayacak yani, öyle bir şey çok zor. Şu an yaptığımız her şeyi adeta böyle el işçiliğiyle yapmaya gayret ediyoruz.
Çaylar geldi. Mum işleri de devam. Evet, son çıtayı da takıyoruz. Şimdi şöyle bir şey, bunun böyle sağında solunda bükülmeler, eğilmeler var. Gayet normal.
Paketlemeden o.
2,5 yıl böyle bekledi arkadaşlar bu parça. Evet, bu da tamam. Şimdi neye başlıyoruz? Alt yıkamaya başlıyor muyuz?
Evet evet.
Gayet iyi oldu. Ufak tefek hatalar var. Sonuçta araç öyle ya da böyle eski birazcık şeyi var. Zamanla oturtacağız bazı şeyleri de. Bura daha güzel oturmuş zaten. Evet, bakın arkadaşlar, ip gibi oldu. Diğer taraftan daha güzel oldu burası. Çünkü şundan orada kapının biraz alt kısmında hafif eğrilik var. Düzeltildi ama burası daha nizamiymiş. Değil mi şu anda yıkaması davlumbaz işlerini?
Sadece çamurluk işlerini. Daha önce davlumbazları zaten söküp temizlemiştik.
Çamurluk işleri bitti.
Şu anda gerek yok.
Evet, onları temizlemiştik. Oh be, gıcır gıcır sıfır gibi oluyor. Yine.
Şimdi alt yıkamasına geçeceğiz.
Aynen.
Sonra dışını yıkayacağız.
Hop. Mumlar duruyor bak. Senin sıktığın mumlar bir kısmı, bir kısmı fabrika mumu. Evet, bu da güzel. Hop. Ben zaten alacağım. İnşallah yağmur yağmaz. Kuru kuru götüreceğim, koyacağım. Güzelce bir kuruyacak arabada böyle temiz haliyle. Hop, en son buraya da gösteriyorum. Süper. İlk önce kir sökücü vesaire. Ondan sonra da diğer işlemler. Turbo da kullanmışlar değil mi bunu?
Hı hı. Daha yeni almış. Şişiyormuş. Bu hortum turboya dayanıklı olmaz zaten.
Tabii o basıncı şey yapmıyor. Bizim basınçlık bir şeyimiz yok. Bizim direkt gelen hava yönlendirme amaçlı. Havayı doğrudan alternatörü soğutmak için yönlendireceğiz.
Şurası. Yıkandıktan sonra buraya tak.
Evet. Son safhada bunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi de köpük. Evet, yıkamaya da geçtik. Şu an işlem bitti. Şu ufak tefek detaylara. Logomuzu değiştirelim, logomuzu.
Evet evet.
Bitsin, aynen. Ha, yaptın mı?
Biraz şey yapıyor ama
Hafif kasmam var. O bir hareketli parça da değil.
şu anda işlevini görür, yenisini siparişini verirsin gelene kadar.
Havada yeter. Aynen, bizim şu an işimizi görür. Buna kelepçeye falan da gerek yok. Bunlar eski logolar nasıl yıpranmış. Onları değiştireceğiz. Evet, ön daha kötü. Her yerinden, kenarlardan böyle pıtır pıtır atmış.
Arkayı silikonlu yapmışlar.
İyi, isabet olmuş. Çıktı mı o?
Hı hı, bu çıktı. Bu silikon, bu orijinal.
Dur, tornavidayı çek abi şuradan. Heh. Heh, onu silikonlamamış. Süper.
Hı hı. İşte olması gereken şu sekmanlar olacak ki karşılığında.
Yani işte. İşte bu eğri durmuyordu zaten.
Evet, bunun yenisini takayım.
Onda sıkıntı. Ona bir şekil bulacağız. Orijinal logo kutu açılışı. Ne kadar kötüydü. Şimdi bakın. Üf. Gıcır. Bu logolar için de Köln'deki dostum Emir'e çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendisi bana çok yardımcı oluyor bu tip detaylarda. Buradan selam olsun kendisine. Sadece bu değil, daha birçok konuda inanılmaz yardımcı oldu bana, inanılmaz. Maalesef bunu sonra yapacağız. Birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Farklı bir yöntem bulmamız lazım. Sizin önerilerinizi alalım bu arada. Ama her yerinden silikonlamışlar. Şimdi artık finale geçiyoruz. Arabayı bir yıkayalım. O kadar işlem yaptık. Hem bu yapılan işlemlerde, alt yıkama işlemlerinde kullanılan kimyasallar aracın üstüne gelebilir ki geliyordur. Ondan dolayı mutlaka böyle bir yıkama yapmak gerekiyor. Havada neyse ki şimdilik yağmurlu değil. Bugün çok yağmur yağdı. Ama sanırım arabayı temiz götürebileceğim. Duruşa bak, duruşa. Bayılıyorum bu renge. Camlarda termal film var arkadaşlar. Hafif mavimsi. Renk yaptırmadım yani, herhangi bir 1, 2, 3 numara değil. Sadece güneşten içeriği güzel korusun diye. Yine akşamı yaptık. Saat 7'ye geliyor. Bir cumartesi akşamı oldu. Şimdi gördüğünüz gibi dışında her şeyini yaptılar. Tertemiz oldu. Bir de altına bakalım son halini. Biraz süzülmesini bekliyorduk. Bu da bir takipçimden hediye. O zamanın 7.35'i bu. Reklamı arkaya koydum. Borusan vermiş. Yanıyor, yanıyor.
Heh, duruyor abi.
Duruyor değil mi?
Hı hı. Şunlar hep sarı sarı mum.
Aynen. Fabrika mumu zaten. Üzerine de biz de yaptık.
Senin bir o zaman yapmadığımız şu karter, bir de bu ön karter, onların sökülüp boyanması lazım.
Sadece evet. Evet, ona ben de pişmanım. Yapacağız elbet abi. Evet, şu an onları bir ama işte onu söktüğün zaman da yağın değişmesi lazım abi.
Onun haricinde temiz. Bir dahaki yıl sene başında bir mumunu tazeleriz.
Aynen.
Yazın.
Gayet iyi durumdayız. Pasımız pusumuz yok. Koruma devam.
Egzoz var yapacağımız.
Evet, egzoz var.
Seneye yazın egzozu sökeriz.
Aynen.
Yapabilirsek şu karter muhafazalarını söker, onları güzel bir boyarız.
Evet, bir de onları hallederiz büyük ihtimal. Adım adım devam. Üst salıncak, alt salıncak değişti. Onların takozları, motor kulakları değişti. Şanzıman kulakları değişti. Burçlar değişti. Değişti de değişti. Şu önemliydi. Çok kötüydü bunların durumu. Arka salıncak burçları. Buna gözlük burcu. Bu bir gevşek abi. Niyeyse bir yerden tutmuyor. Düşer diye de korkuyorum valla. Ama başta tutuyordu ya. Biz çekerken şey yaptık. Sert çektik, kırdık.
Önce şu tarafı takıyorsun, az sağa itiyorsun, sonra bu tarafı.
Tamam. Tamam, süper. Şimdi ne kaldı abi biliyor musun? Benim el atmadığım. Bir bu arka salıncakla alakalı burçlar.
Evet.
Diferansiyelin burçları.
Travers burçları.
Aynen onlar. Onun da komple inmesi gerekiyormuş. Dikine olanlar falan var.
Evet.
O birazcık kaldı. Çok vakit alıyormuş. Hem Askar'ın çok büyük bir vakti yoktu onun için.
Evet.
Benim de yoktu.
Senin de yok. Genellikle senin olmuyor abi zaten. <laughs>
Genellikle benim olmuyor. Aklımda ne var biliyor musun abi? Şimdi biz bunların amortisörlerini Namiştayn'e yaptırmıştık. Gayet iyi, bir sıkıntı yok.
Evet.
Ama onları da ZF'nin Zax ve Boge. Mesela bu arabanın ön süspansiyon sistemi Boge abi.
Evet.
Arkada Zax falan da yazıyor ama zaten aynı şey. İkisi aynı fabrikadan çıkıyor.
Hı hı.
Belki eğer bulabilirsek onları komple orijinalini sıfırına döndürebilirim yani bu ZF'nin markalarından.
O zaman dört dörtlük yapacaksın. Dört dörtlük olmuş olur.
Aynen aynen. Bir o kaldı. Ufak tefek de çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Güzel oldu. Eline sağlık.
Güle güle kullan.
Vallahi teşekkür ederim Orhan Ustam.
Keyifli sürüşler diliyorum. Sağ ol.
Sayende aracımız daha da güzel oldu.
Seneye bir daha bir kontrol yaparız abi.
Aynen.
Mumunu gerekirse tazeleriz.
Koruma altında arkadaşlar. Orhan Usta'nın ellerinde. Çok sağ olsun. Şimdi arkadaşlar artık yola çıkabiliriz. Muayene tamam. Altı üstü her şeyi tamam. Motor, yürüyen, fren, şanzıman.
Bir uzun yol kaldı.
Evet, artık uzun yola çıkayım bir ya. Bugün 250 kilometre yaptım ama İstanbul trafiğinde kesmedi. Şöyle otobana çıkıp bir rahat bir gitmek istiyorum.
Keyfini bir sür.
Aynen öyle.
<laughs>
Arkadaşlar V12 serimiz de aynen devam edecek. O nedenle kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizi esirgemeniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.